Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. yetmiş gündür neredeyim diye soracak olabilirsiniz. yetmiş gün boyunca arkadaşlar ev taşıdık, farklı olaylar oldu. Onlardan bahsedeyim size biraz. Bu arada spora hala devam ediyorum. Şu an yüz kilodayım. Diyet falan yapmıyorum. Normal bir şekilde beslenebiliyorum. Yeme içmemde herhangi bir problem yok. Ekstradan bu niye oynuyor böyle, bir dakika. Ekstradan burası benim odam arkadaşlar. Arkada gördüğünüz şey televizyon kutusu. Yeni eve geçtik. Taşınacağız falan demiştim size en son. Şu an yeni evdeyiz. Aslında videoların bu kadar gecikmesinin nedeni benden kaynaklı olabilir ya da farklı şeylerden kaynaklı olabilir. Bunu boşuna açıklamak istemiyorum. Şunu söyleyeceğim. Zaten kırk beş gün boyunca internet gelmedi eve. Yani kırk beş gün boyunca ben internetsiz bir hayat sürdüm. Çok garip bir deneyimdi benim için. Çünkü sosyal medyadan uzaklaştım. Ciddi anlamda uzaklaştım. Video falan çekmedim. Hiçbir şey yapmadım. Kitap okumayı öğrendim. Kitap okuyorum. Onun dışında sporuma daha fazla odaklandım. Bir ara diyet yaptım. Sağlam bir şekilde kilo verdim. Sonra şimdi tekrardan yüz kiloya geri döndüm. doksan altı kiloya kadar düştüm ben. Geri yüz kiloya çıktım. Onun nedeni de son bir aydır ben çok yoğunum arkadaşlar. Nasıl yoğunluk? Şöyle anlatayım size. Arkadaşlarım geldi. Onun, onun dışında farklı işle alakalı gelişmeler oldu hayatımda. Hayatım yavaş yavaş düzene giriyor. Bu bunalım sürecim videomu izlediğimde çok hoşuma gitti. Bazen şey oldu bu yetmiş günlük süreçte. Arada yine insan bunalır ya. O bunaldığım süreç oldu. Dedim bakayım nasıl bir video çekmiş falan diye bakayım dedim. Cidden güzel anlatmışım. Hoşuma gitti yani. Bazen geçmişe yönelik kendime baktığımda şaşırıyorum bazı şeylerde. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ekstradan da şunu söyleyeceğim. Spora devam ediyorum. Spor videoları hakkında ilerleyen dönemlerde farklı içerikler gelebilir arkadaşlar. Yani farklı planlarımız var. Bundan bahsetmeyeceğim. Tek kişi değilim. Ee, zaten bilenler az çok bilir. Yakın eş dost falan bilir. O şekilde. İkinci olarak iş anlamında hayatım yoğunlaşmaya başladı arkadaşlar. Farklı işler yapıyorum. Spora odaklanıyorum. Sosyal miyim? Çok fazla sosyal değilim herhalde. Ama geziyorum. Acayip derecede geziyorum. Bundan da zevk alıyorum. Bu şeyler Benim hayatımı doldurdu ya. Ciddi derecede doldurdu. Artık kendime bile zor vakit ayırıyorum diyebilirim. Spor konusunda da şöyle, ben zaten burada spora başladığım dönemlerde videoyu çektim de onun öncesinde zaten ben spora gidiyordum arkadaşlar. iki yıllık bir spor geçmişim vardı. Ve iki yıl dediğim şöyle düşünün arkadaşlar. Ben iki yıl boyunca hiç bırakmadım sporu. Özel günlerde belki iki gün maksimum bırakmış olabilirim. Şehir değişikliklerinde falan bile gitmiştim. O döneme kıyasla şu anki döneme kıyasladığımda ağırlıklarım arttı arkadaşlar. Eskiye göre daha iyiyim. Formum daha iyi, fiziğim daha iyi ve şaşırıyorum. Mesela ben eskiden yüz kilo squat yapamıyordum. yüz kilo squat yapmaya başladım. Mesela deadlift'te benim boyum biraz uzun, bir doksan iki. Geçen yüz altmış kilo deadlift P R rekorumu kırdım ve artık her hafta yapıyorum yani yüz altmış kilo deadlift. Ya şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Boyunuz kısaysa eğer deadlift yapmak kolay ama boy uzadıkça deadlift yapmak zorlaşıyor arkadaşlar. Ben bacaklarım kapalı yapıyorum. Sumo deadlift'i çok fazla sevmiyorum. Güzel bir artış var antrenmanlarımda. Hayatım düzene giriyor. Mutluyum. Cidden mutluyum. Kocaman bir tane televizyon aldık. Arkada onun kutusu var. Onu da ilerleyen dönemlerde gösteririm size. Zaten son bir buçuk aydır bel, neredeyse Belçika'nın her tarafını gezdim arkadaşlar. Denize falan gittim. Her yeri gördüm ya. Acayip derecede gezdim. Bunları niye çekmedin diye soracak olursanız bilmiyorum. Bir ara düşündüm çeksem mi çekmesem mi diye. Gerek yok. Ben bu videoları zaten biraz daha kendim için çekiyorum. Biraz bencilce gelebilir size ama kendim için çekiyorum. İlerleyen dönemlerde dönüp kendime baktığımda neler yapmışım, neler başarmışım, onun hakkında bir şeyler izlemek benim hoşuma gider. Bir de sonuçta söz verdim videoyu çekeceğim diye. Bunu da size söyledim. Bunu devam ettirmek istiyorum. Zaten YouTube kanalında da her an video gelebilir yazısını koymuştum. O şekilde ya. Edit programlarında kendimi editte acayip derecede geliştirmesem de geliştirdim arkadaşlar. Edit programlarında kendimi geliştirdim. Yine Illustrator'e falan geri döndüm. Ben normalde grafikerim. Bilmeyenler olursa söyleyeyim diye. Sistem zaten gözüküyor burada. Bu arada odam çok küçük, zaten gösteririm size. Sistem burada arkadaşlar. üç bin altmış Ti var. RAM'i yükselttik. otuz iki altmış dört gigabayt RAM var. İşlemci Ryzen beş bin altı yüz mi ne öyle bir şeydi galiba. O şekilde. Ekstradan şurada yatak var zaten. Gözüküyor mu?
Ekstradan hemen burada yatak var. O da çok küçük arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz kapı da banyoya çıkıyor. Odanın içinde banyo var. Güzel yani, odamı seviyorum. Oğlum bir de büyümüşüm lan. Şimdi ben kaç? yirmi beş yaşındayım. yirmi altı yaşıma gireceğim. Büyüdük. Yani daha öncesinde benim İngilizce hocam vardı. Ona sordum. yirmi ile yirmi beş yaş arası nasıl geçiyor diye sormuştum. Çok çabuk demişti. Fiziki olarak bir yorgunluk oluyor mu demiştim. Aynen, yaşlandığını hissediyorsun falan demişti bana. Ben yaşlandığımı çok fazla hissetmiyorum ama kendimi yaşlı his- hissediyor muyum? Yok ya, yaşlandığımı çok fazla hissetmiyorum ya. Hareket anlamında da eskiye göre biraz daha şeyim. Hareketli olduğumu düşünüyorum. O şekilde. Yani bunu da, bu videoyu ne için çekiyorum? Ben bir gezi kanalı değilim ya. Dediğim gibi. Normal bu tarz günlük yaptığım şeyler hakkında, hayatım hakkında videolar çekmek istiyorum. Onun dışında ne bileyim, diğer videolar bana saçma geliyor arkadaşlar. Bugün mesela kaç gün oldu? Ben oyun oynamayalı çok uzun bir zaman oldu bu arada. Bilgisayar oyunu falan oynamıyorum. Bıraktım. Bugün öylesine gireyim dedim. Şey yok. Eski tadı alamıyorum yani. Yine iyi oynuyorum he bu arada. Yani paslanmamışım ama eski tadı alamıyorum. Onun yerine gezmek, tozmak, hayatı yaşamak biraz daha mantıklı geliyor. Zaten bilenler bilir. Bundan önceki video bunalım neydi lan? Videonun ismini unuttum. üç aylık depresyon deneyimi. O gün yani bir ay önce izledim ben bunu. Aslında o video benim depresyondan çıkış videom gibi bir şey yani. Onu fark ettim. Çünkü çoğu şeyin farkına varmışım. üç tane dönem oluyor arkadaşlar insanlarda. Birincisi hazırlanış. Kendini hazırlıyorsun bir şeyi. İkincisi onun meyvesini yiyorsun. Üçüncüsü de etrafındaki insanlara o meyvelerini dağıtıyorsun. Ben hazırlanış dönemindeydim arkadaşlar. Etrafımdaki insanlara yeterince meyve dağıttım. Ve ne oldu? Çöküş dönemi yaşadım. Çöküş döneminden sonra da toparlanma süreci, şu an yavaş yavaş kendimi geliştirme sürecindeyim hala. Ama bundan da verim almaya başladım. Bunun meyvesini yavaş yavaş yemeye başladım. Bu şekilde amacım şey ya, kendimi geliştirmek sürekli düzenli bir şekilde. Ondan sonra da hayatımı kurmak. Para biriktiriyorum kendi geleceğimi kurabilmek için, bir şeyler yapabilmek için. Tabii mesela şu an Türkiye'den izleyenler vardır. Bu arada yurt dışında yaşıyorum ben.
Zor arkadaşlar. Yani Türkiye'de daha da zor. Ama şunu söyleyeceğim size. Tamam, Türkiye'de yaşamak zor olabilir ama bir şeyi çok istiyorsanız çabalayın arkadaşlar. Emin olun, çabaladığınız takdirde başaramayacağınız şey yok. Bak, buna ben çok fazla inanmıyordum öncesinde ama belli bir dönemden sonra bunun meyvelerini yedim arkadaşlar ya. Ben de Türkiye'deyken yurt dışına çıkmayı çok istiyordum. Farklı şeyler falan vardı işte. Çıktım arkadaşlar. Bir şekilde yolunu bulup çıktım. Çıkmak isteyen çıkıyor. Hayatını kurmak isteyen bir şekilde kuruyor. Kaçmak isteyen de kaçıyor arkadaşlar. Yani hayat sizin hayatınız. İstediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem kendinizi geliştirmeye odaklanın. Kendinize bir şeyler katın. Depresyon dönemindeyseniz gidip sağda solda sürtmenin bir mantığı yok. Ya da başka şeyler yapmanın bir mantığı yok. Sen zaten onu tekrar yaşayacaksın. Tekrardan o dönemden geçeceksin. Kendini geliştirme dönemine tekrardan istesen de istemesen de gireceksin. Destek ol. Kendine destek ol. Hayatını kur bir şekilde. Yolunu bul. O düzlemde ilerle. Ben de şu an bunları yap- yapıyorum. Dediğim gibi artık kendime ayıracak bile çok fazla vaktim kalmamaya başladı. Bu bir bakımdan hoşuma gidiyor. Bir bakımdan da önceki videoda da diyorum bugünleri özleyeceğim diye. O günleri özlüyor muyum? Özlüyorum arkadaşlar. Her şey iyisiyle kötüsüyle geçiyor. Böyle ya. Yine bugün de boş yaptım ama şunu diyeceğim. Kitap, kitap okuyun arkadaşlar ya. O, okuya, okuma şansınız varsa kitap okuyun. Kendinizi geliştirin. İyi yerlere gelin. Ve kendinize faydalı şeyleri yapın yani. Çünkü herkes sosyal medyada bir şeyler paylaşıyor. Her gün YouTube'a bir sürü video yükleniyor abi. Herkes farklı içerikler çıkarıyor, onu çıkarıyor, bunu çıkarıyor. Ben o kırk beş günlük süreçte internetim olmadığı dönemde sadece verimli şeyler için araştırma yapıyordum. Telefondan bazı şeylere bakıyordum. Ve internet geldi mesela. Şu an bir YouTube videosu açıyorum. Çok fazla izleyesim gelmiyor. Dikkatimi çekmiyor yani. Belki yaşımdan dolayı da olabilir. Artık böyle bakıyorum, kendime bir şey katabilir miyim bu videoda? Daha fazla bunu düşünüyorum. Bir de şey var arkadaşlar. Artık nasıl anlatayım? Şimdi bundan öncesinde insanlar bilgili videolar falan paylaşıyordu. Bu dönem herkes eğlence adına şeyler paylaşıyor. Ne oluyor? Bilgili videolar çok fazla ünlenmiyor. Yine ünlenen belli başlı kanallar var. İnsanlara bilgi veren belli başlı kanallar var. Emin olun bundan beş yıl sonra, belki de daha kısa bir süre sonra artık bu tarz kanallar daha fazla birinci plana çıkacak. Çünkü abi insanlar bıktı yani. Her gün yemek yeme videosu, o videosu, bu videosu, şu videosu.
Gerek yok yani. Kendinizi geliştirmeye odaklanın. Diyeceklerim bu şekilde. Ben bu odayı dizayn ediyorum arkadaşlar. Şu an bilgisayarım masam oldu. Çok mutluyum. Altına led taktım. Tam iki saat sürdü onu yapabilmem. Onun dışında evi falan düzenledik. Oturma takımı falan aldık. Bayağı şey para harcadık arkadaşlar eve. Ama güzel de oldu. Seviyorum. Odamı da seviyorum. Güzel, küçük kutu gibi bir oda. Yani oda bu kadar yani. Başka bir şey yok. Hemen yan tarafta yatak var. Kapıdan zor geçiyorum şu an. Ama güzel her şey. Belki onları falan gösteririm ilerleyen süreçlerde. Şimdilik böyle arkadaşlar. Spora gitmiyorsanız spora başlayın arkadaşlar. Bir de ekstradan onu söyleyeceğim. Spor hayatınızda çok fazla şey değiştirir. En basitinden kendi vücuduna yatırım yapıyorsun. Ya gidip herhangi bir yerde işe girmek istesen bile önce seçilecek olan kişi sensin. İlla spor salonuna gitmene de gerek yok. Yani yediğine içtiğine dikkat ettiğinde bunu yani maddi açıdan bir rahatlama sağlıyorsun. Diyet falan yaptığında. Çok fazla para falan harcamıyorsun. Bunu ben Türkiye'de yaptığım için söylüyorum size. O şekilde. Ekstradan zaten çoğu şey zararlı arkadaşlar. Çoğu ürün zararlı. Bence yani diyet yapmak, pilav, tavuk yemek daha faydalı yani bu devirde. Türkiye şartlarını düşünüyorum. Size çok daha fazla şey katar. Amacınız dediğim gibi kendinizi geliştirmek olsun. Hayallerinizin peşinden koşun. Ben artık her videoda bunu söylemek istemiyorum ama bunlar olsun arkadaşlar ya. Boş beleş belli başlı yerlere takılı kalmayın. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız sert bir hayat yaşamanız lazım arkadaşlar. Ciddi anlamda zor bir hayat yaşamanız lazım ki kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü yattığınız yerden bazı şeyleri başaramıyorsunuz. Hayatınızda risk almanız gerekiyor. Bazı şeyler için çok çabalamanız gerekiyor. Bu çabalamak mesela şey değil. Ben evde yatıyorum. Şu an evde yatanlar, aile evinde yaşayanlar. İki şınav çekeyim, şunu yapayım, kitap okuyayım. Böyle şeyler değil arkadaşlar. Tamamen o ortamınızı mesela terk edebilir misiniz? Ortamı mesela tamamen terk edebilir misin? Farklı yerlerde bulunabilir misin? Yaşam alanından ne kadar çıkabiliyorsun? Ne kadar risk alabiliyorsun? Yeri geldiğinde mesela hayatını tehlikeye atabiliyor musun? Anladın mı? Bu tarz şeyler seni geliştirir. Ekstrem noktalar seni geliştirir. Aynı spordaki gibi. Mesela sporda son tekrarda yanıyor vücudun. O acı seni geliştiriyor. Normal hayat da aynı şekilde. Bir acı çekmen lazım ki kendini geliştirebilesin. İyi yerlere gelebilesin. O yüzden Alışılmışın dışında yaşamaya özen gösterin. Ben mesela son beş yıldır hayatım bu şekilde. Ciddi anlamda alışılmışın dışında bir hayat yaşıyorum. Normal bir hayat yaşamıyorum. Ama olması gereken bu arkadaşlar ya. Bir kez dünyaya geliyorsunuz. Bir kez dünyanın güzelliklerini görüyorsunuz. Gidin gezin, tozun, her şeyi görün. Dolu dolu yaşayın hayatınızı. Yeri geldiğinde de çalışmayı da bilin arkadaşlar. Travis Scott diyor ya, partilerde eğlenebildiğiniz kadar eğlenin. İşe geçtiğinizde de çalışabildiğiniz kadar çalışın. O an neyi yapman gerekiyorsa onu yap. Hayatında çizgini çek, çizgini çiz, o yolda devam et. Bu şekilde. Ben şu an yorgunum biraz. Spordan geldik abimle. Öyle arkadaşlar ya. Belki haftada bir falan video atarım. Bilmiyorum ne zaman video atacağımı. Bu şekilde ben dediğim gibi iyiyim. Yani yetmiş gündür video çekmiyorum ama iyiyim. Hayatım iyi yerlere geliyor. Mutluyum hayatımdan. Zaten yoğunluğum falan da var. Başka düşünüyorum. İndirim ayı. Belki kendime bir şeyler alabilirim. Belki paranın bir kısmını ayırabilirim yatırım için. Öyle ya. O şekilde arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize cici bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.